Başlıyorum. Bir müşteriye altılı cam çay bardağı fırlattım arkasından. Bir yandan da makyaj yapacağım. Şimdi günlerden bir gün yine ofiste kamera karşısındayım. Ve ofiste zaten mağazanın içerisinde, yani aşağıda ya da yukarıda değil. Bazılarında öyle çünkü. Birden otururken çat diye bir ses geldi. Bardak kırıldı. Kameradan baktım. Bir bardakların olduğu reyon var. Bir de sepetler. Sepetlerin orası boştu zaten. Oradan kırılmamış yani. Reyondan kırılmış. Neyse. Kameradan baktım. Reyondan bir kadın ve bir kız çocuğu var reyonda. Altılı çay bardağı oluyor ya. Kendi ürünleri. Onları kırmış ve yerine koyuyor. Ben de gittim dedim ki bunların da yine kamera görüntüleri var hepsinin. Ben de gittim dedim ki siz bunu almak zorundasınız. Yani bu arada çünkü kendisi bakarken kırıyor. Yani durup dururken kırılmıyor ya da başka bir sebepten dolayı kırılmıyor. Kendisi kırıyor yani. Ben de dedim almak zorundasınız. O da dedi almak zorunda değilim, almayacağım. Param yok. Ama arabada da yani ihtiyaç harici abur cubur falan bir sürü şey var. Dedim ki paran yoksa bunları nasıl alıyorsun o zaman? Bu da he he tamam dedi. Ben de kasadaki kıza dedim ki bunu geç mutlaka. Arabasına koydum ürünü. <laughs> Ondan sonra ben içeri gittim. Kadın arabayı kasaya geliyor, bırakıyor ve hemen hızlıca uzaklaşıyor. Kameradan izliyordum ben de zaten bir taraftan. Ondan sonra ben de gittim. O bardağı oradan aldım. Bunun arkasından koşarak gittim. O altılı çay bardağını bir fırlattım buna dışarıya. Allah'tan gelmedi. İyi ki gelmedi. Ve ana yol demeyeyim de yani işlek bir yol. Sürekli araba geçiyor. O an zaten bir sürü araba geçiyor ve akşam saatleri, iş çıkışı saatleri falan. Arabalar durdu zaten o an. Ben sinirlendim, ağladım. İçerideki arkadaş geldi işte, gülüyor bir taraftan. <laughs> Haklı. Ondan sonra bu gitti. Biz de geri hani insanların arabasına batmasın diye o camları toplayalım dedik mantıken. Neyse sonra biz dedik hani toplayalım falan. Ondan sonra işte topladık. Ve kadın oradan bağırıyor ileriden, karşı yoldan bana tehdit ediyor. Sen bittin falan fistan. Her zaman klasik müşteri işte.
Ama yani biri de bana bir bardak falan fırlatsa ben de aynı şeyleri söylerim yani. Herkes söyler. Ama gerçekten çok sinirliydim yani. O benim cebimden çıkıyor ve o an herhalde müdürdüm herhalde. Tam hatırlamıyorum. Mağaza bana emanetti yani. Hani bir şey olsa ki öyle hani bir çikolatadan bile bir sürü eksik çıkabiliyor ve bunun sonucunda hani çoğu insan işten atılıyor zaten sayımlardan dolayı. Benim derdim o yani. Yoksa bardağı almış kırmış hiç umurumda değil. Fire muhabbeti var zaten. Fireye yazabiliyorsun kırılan, dökülen şeylere. Ama ben ödesin istedim. Fire yüksek çıkmasın diye çünkü. Ondan sonra bu kadın gitti. Ben de o bardağı mecburiyetten masraf kartı diye bir şey var. Oradan geçtim fireye yazmamak için. Bu da böyle bir anım. Bir tane müşteriye işte öyle bardak falan fırlattım. Yani şu an yaptıklarıma gerçekten üzülüyorum müşterilere. Çünkü kötü davranıyordum insanlara ama o an işin etkisiyle oluyordu o. İsteyerek kötü davranmıyordum kimseye ve personellere. <laughs> Yani gerçekten insanlara kötü davranıyordum, evet. Kimse benimle çalışmak istemiyordu. Kimsenin sevdiği bir insan değildim. Hala da öyledir. Sevmezler. Ama ne yapayım? İş sonuçta ya. İş yani. Hani bilmiyorum, çok değişik bir sektör. Personellerle de çok kötü anılarım var. Müdürlerle de. Bir tane müşteri mesela şey fırlattı bana, peynir. Fiyat farkından dolayı. Allah'tan kasanın altına eğildim de gelmedi. Yani öyle şeyler de yaşanıyor. Müşteriler de bize saldırabiliyor. Çok çok yani özellikle erkekler saldırıyor. Bir keresinde bir tane ablayla tartışmıştım. O da saldırdı yine. Ama dayak yemedim. <laughs> Yani keşke yapsalar. Bir dava açtın mı? Oo. Ne para alırsın. Ama işte onlar da biliyor kamera var. Yapmıyorlar o yüzden artık öyle. Sonra başka anlatabileceğim düşünüyorum. Yani saldırganından tutun da personeline hiçbir şey bitmiyor. Bir tane kadın vardı mesela hırsız. Perdeden tutun da çarşafa, yastığa, her şeye kadar spot mağazasında bu arada. Normal mağazada değil. Her şeyi çalmış. Ve bir tane müdür vardı bizim. Çok zekidir kendisi. Onun yüzünden işten atıldım. Ay bu ne? Neyse ruju sildim biraz da. Şimdi makyaj bitti. Makyajı boş verin. İşte kadın her şeyi çalmış sürekli gel git gel git. Mağazada yoğun tabii, kimse fark etmiyor. Sayım açından fark edilmiyor. Her neyse. Bu kadını bir gün yine ben yakaladım. <laughs> Daha sonrasında ay onun da videoları var ya. Daha sonrasında bu bazı işbirlikçi arkadaşlarla birlikte bu kadının Takip ettim ben. Arkadaşımla birlikte evine gittik. Kapısına dayandım. Para verdi ya. <laughs> Ondan sonra ne cesaret ya. Kadın manyak çıksa seni alsa içeri çekse ne yapacaksın? Ama yanımda biriyle gitmiştim. Gittik işte neyse. Oradan annesi çıktı, kardeşi çıktı, abisi çıktı. İşte bizim yapmaz kamera görüntülerini açtım gösterdim falan. Ondan sonra dedim ki kocanı arayacağım, numarasını ver. O öyle deyince kocası da Roketsan'da mı ne bir yerde çalışıyormuş. Ondan sonra ben öyle deyince bu tutuştu. Bana getirdi bir şeffaf bir poşetin içinde elime parayı tutuşturdu. Kapıyı yüzüme kapattı. Paraya baka kaldık biz kızla birlikte. Ondan sonra oturduk merdivene, binanın girişinde para saydık. 5000 lira para. Ve şu anın parası değil yani. 1,5-2 sene öncenin, 2 sene öncenin bir parası. 5000 lira elimize tutuşturdu. Sonra ben de kıza dedim ki gel dedim bunu 2,5 2,5 kırışalım dedim. Kız da kabul etti. Kızla biz bu parayı bir güzelce kırıştık. Kimseye de söylemedik. Bu mağaza müdürüne falan söylemedik. Sonra bu müdür de tekrardan anlattım. Hiçbir şeyden haberi yok. Çünkü söylesem o parayı elimden alacak benim. Ben de söylemedim. İyi ki de söylememişim çünkü onun yüzünden ben şu anda, yani şu anda değil de bir 6-7 ay önce işten atıldım. 6-7 ay da değil, bir sene olacak. İşten atıldım onun yüzünden. Hakkımı da helal etmiyorum. İyi ki de o parayı almışım, yemişim, haber vermemişim. Sonra tekrar kendi de kocasının kartından mı ne para çekti zaten. O da bir 5-6 bin liraya yakın para çekti. Çünkü çaldıkları gerçekten öyle bir eşlerdeydi. Yani bu şekilde süre bitiyor. O yüzden aklıma geldikçe daha anlatacağım ben. Ama bu A101 mevzuları burada bitmiyor. Çünkü sürekli bir olay yaşanıyor. Ve ben de zaten sinirli bir insan olarak, olayların başrolü olarak her olayın içinde ben varım. Bu arada rimel sürmeyi unutmuşuz. Neyse artık bir dahakine. Görüşürüz.